Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar aşağıdan takip eder misiniz ya? Hadi başlayalım. Arkadaşlar istediğimiz saate kadar oynayabiliriz. Arkadaşlar böyle olduğuma bakmayın. Ya böyle e, şu, isterseniz şunu giy. Ama biz kardeşimizle aynı o şey yaptığımız için e, değiştirmeyeceğim. Size şey göstereceğim. E, şey çıkartmıştım arkadaşlar. Hmm, şöyle bir hemen göstereyim. Uzi arkadaşlar. Şu Uzi'yi biliyorsunuzdur P U B G Mobile'den. Bunu çıkartmıştık. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atar, atar mısınız? Arkadaşlar böyle videoları canlı yayına geçme geç e, geçeyim mi söyleyin arkadaşlar. Ona göre geçeceğim. Birisi selam yazmış. Selam. Arkadaşlar e, arkadaşlar bakalım kimler gelmiş yayına. Arkadaşlar yayında şu an hiç kimse gözükmüyor. Arkadaşlar canlı yayına hep girmişler. Ömer, İbrahim. Evet devam. Arkadaşlar nereye atlayayım? Yer söyleyin. Yer yazın arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar şu an hiç kimse yazmadı. Biz de bari Pochinki yapalım ya. Bilmiyorum arkadaşlar. İstediğimiz her yere iniş yapabiliriz. Arkadaşlar Roza Roza gitmek istiyorum. Kırmazsınız beni inşallah. Arkadaşlar ne olur takip edin ya.
Ya canlı yayındaydım. Gideceğim.
Someone has been here.